Bana yalan söyleme.
Ne?
Kaç tane dilek istiyorsun?
Sadece bir tane. Böylece hepimiz için daha iyi bir hayat dileyebilirim.
Bu çok tatlı. Keşke benim sana alamadıklarımın hepsini alabilecek kadar paran olsaydı.
Yok artık. Sonsuz dilek hakkım var.
Aman tanrım.
Anne, neler oluyor?
Bu domuzlar dileklerinizi ödünç almak istiyor.
Dilek ver bana, dilek ver bana.
Onların yok olmasını diliyorum. Vay canına. Dilekler gerçekten işe yarıyor. Psiolis. Bugün bir meyve çevirme makinesinde şansımı denemek istiyorum.
Ne demek istiyorsun Blo? Artık oyundaki her meyveyi alabilirsin.
Vay haklısın. Tüm meyveleri istiyorum. Harika bir gün.
Flo, neden hala o yırtık kıyafeti giyiyorsun?
Bütün meyveleri diledim ama hala fakirim.
Ama dostum, sonsuz dileklerin var.
Ah doğru. Para dilemiştim. Vay canına. Sonsuz dilek hakkı sahip olmak harika. Şimdi istediğim her şeye sahibim. Daha ne dileyebilirim ki? Ne? Eksi iki mi? Ne oldu şimdi? Şimdi Ripindra'yı bulmalıyım. Indra yardım et.
Sorun ne?
Sonsuz dileklerimi kaybettim. Ve şimdi eksi iki.
Ah hayır. Bu telefonumu kaybettiğim ve artık Bricks King oynayamadığım günden bile daha kötü. Ve şimdi her istediğin şeyi kaybedeceksin.
Ne demek bu?
Her beğeni Blo'ya ailesini kurtarması için bir dilek daha verir.